Tülin'in mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Kayseri mantısı yapacağım. Torunlar Kayseri'den geldi. Özledikleri lezzeti yapmak istedim. Bunun için 3 yumurta kırdım ve karıştırdım. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Ve 4 bardak un kullanacağım 3 yumurtaya. Şöyle unu da yavaş yavaş içerisine koyuyorum. Aldığı kadar çok az bir su miktarıyla da yoğurmaya başlayacağım. 3 bardak unu ilave ettim. Şöyle yavaş yavaş yedireceğim. Aldığı kadar 4. bardağı da ilave edeceğim. Katı bir hamur olacak. Rahat açılıp suda erimemesi için. Şöyle suyun yarım bardağını kullandım. Hamur biraz toparlandı. Şimdi masanın üzerine alıp iyice özleşinceye kadar yoğuracağım. Şimdi bunu iki beze haline getireceğim. Toplamda 3,5 bardak un, 3 yumurta ve yarım bardak suyla yoğruldu. Tuz miktarını da en az bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek yoğruluyor. Şimdi masa büyük olduğu için büyük beze aldım. Daha küçük beze, daha dar bir tezgahta alınabilir. Bu şekilde hamur yoğurduğum kasenin içerisine koyacağım. Şöyle biraz dinlendireceğim. Dinlenirken kapağını da kapalı tutacağım. Diğerini de aynı şekilde. İkisini de böyle yerleştirdim. Bir 15 dakika dinlenmesini bekleyeceğim. Şimdi aşama aşama yapacağım için diğer aşama kıymasının hazırlanması. Şimdi kıymayı ben hazırladım. 300 gram kıyma, bir orta boy Soğan küp küp doğradım. İçine bir miktar tuz, bir miktar karabiber koydum. Çok az da bir pul biber ilave ettim. Torunlar yiyeceği için içerisine başka bir baharat ilave etmedim. Gerektiğinde kekik, nane, diğer istenilen baharatlardan ilave edilir. Kıymalı içimiz bu şekilde hazır. Hiç sulandırmadım. Eğer soğanın suyu çıkacak olursa sıkıp koymak lazım. Değilse hamura koyduğumuzda hamuru yumuşatabilir, yapışmasını engelleyebilir. Bu şekilde yufkayı açıncaya kadar mantı yufkasını buzdolabında bekleteceğim. Hamur bir 15 dakika dinlendi. Zamanınız varsa daha fazla da dinlendirilebilir ama çok da bekleyince kendini salabilir. O yüzden böyle rahat açılabilecek ve üzerinde hiç pürüz olmayacak bir şekilde hamur olduysa açılabilir. Şimdi ilk bezeyi açmaya başlıyorum. Unumuzun bir miktarını ayırmıştık. Şöyle masanın üzerine unu seriyorum. Biraz da üstüne. Önce merdane ile sonra da oklavayla açacağım. Şöyle biraz büyüttüm merdane ile. Şimdi oklavayla açmaya geçiyorum. Önce şöyle kısa oklavayla açacağım. Şimdi biraz daha büyük oklavayla açacağım. Yufkamız inceldi ve büyümeye başladı. Şöyle birkaç tur daha açtıktan sonra kesme ve doldurma aşamasına geçeceğim. Yufkanın açma işlemi tamamlandı. Şöyle incecik bir yufka oldu. Çok un serpmedim. Unsuz bir halde güzelce açıldı. Şimdi mantı için kesme işlemine geçiyorum. İstenilen yerden istenilen şekilde kesilebilir. Şöyle küçük küçük olacak şekilde kesiyorum.
Bizim kesme tekniğimiz bu. Farklı tekniklerde kesilebilir. Oklavaya sarılarak da kesilebilir. İnce şeritler halinde kesmeye devam ediyorum. Şimdi kareleri kesmeye başlıyorum. Şöyle incecik güzel. Mantıyı kesme aşamasını tamamladım. Şimdi üzerine kıyma harcını dolduracağım. Mantının kesme işlemi tamamlanınca şöyle elime kıyma aldım. Bir miktar alıyorum şöyle avucumun içerisine ve şöyle parmağımın ucunda minik parçalar halinde kesilen her karenin üzerine şöyle daha yakın yerden göstereyim. Birer parça kıyma ilave ediyorum. Şimdi kapatma şekli farklı şekiller olabilir. Kayseri mantısı da olsa ben bildiğim şekilde kapatıyorum. Böyle şöyle kapattıklarımı yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine koyuyorum. Böyle içi koyulmuş kenarlarını birleştiriyorum ve şöyle koyuyorum. Değilse de Kayseri'de de bu şekilde uçlarını tutup birleştirip şöyle yapıyorlar.
Şöyle diğer bir şekilde iki ucunu bir yapıyorum. Tekrar şu iki ucunu da bir. Böylesinde açılma riski daha az oluyor. Şu şekilde karşılıklı iki ucunu birleştiriyorum. Tekrar dönüp diğer karşılıklı iki ucunu birleştiriyorum. Bu şekilde karşılıklı uçları birleştirmiş oluyorum. Yani istenilen şekilde kapatılabilir. Önemli olan incecik açıp kıymasını yerleştirip diğer pişirme aşamalarını güzelce yapabilmek. Şimdi şöyle yine elime kıymadan alıyorum, iç harcımızdan. Şöyle parmağımla değdiriyorum. Ne çok az ne çok fazla. Fazla koyunca kapanması zor oluyor. Dengeli bir şekilde yerleştiriyorum. Mantının büyük kısmını tamamladım. Az bir kısmı kaldı. Tabii açtığım bir yumak yufkadan. Kalan yumağı da daha sonra yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde bitirdikten sonra fırınlayacağım. Fırınladıktan sonra da buzdolabı poşetine yerleştirip buzlukta saklama sürecini göstereceğim. Mantı pişirme videolarım daha önceki videolarımın arasında var. Oradan takip edilerek nasıl pişirildiği görülebilir. Ben şimdi kapatmaya devam ediyorum. Bu şekilde mantılar oldu. Mantının sonuna geldim. Yufka bir beze bir yufka tamamlandı. Bir tepside mantı oldu. Tabi biraz zaman alıcı. Tek yapınca uzun sürüyor. Mantı yapılırken genelde toplanılır. Birkaç elden birden yapınca çok çabuk biter ve imece usulü herkese sırayla yapılır.
Fırını 175 dereceye ayarladım. Biraz ısınıyor. Isındıktan sonra içine koyacağım. 3 dakika kadar fırında kuruyuncaya kadar bekletip çıkaracağım. Buzdolabı poşetine soğuduktan sonra koyup buzlukta ihtiyaç halinde çıkarıp pişireceğim. Mantı fırında 175 derecede 3 dakika bekledi. Çıkardım. Şimdi bu şekilde soğuyacak. Şöyle hiç yapışmayan güzel bir minik minik mantı oldu. Torunlar istedikçe dolaptan çıkarıp onlara pişireceğim. Siz de yapıp bu şekilde fırınlayıp ihtiyaç halinde kullanabilirsiniz. Diğer bezeyi de açacağım. Onu da mantı yapacağım. Ondan taze taze çocuklar için mantı yemeği yapıp onu ikram edeceğim. Şimdi bunun soğumasını bekliyorum. Mantı soğudu. Şöyle bir 10 dakika bekledi. Şimdi onu buzdolabı poşetine yerleştireceğim. Ve derin dondurucuya bırakacağım. Şimdi soğuyan mantıları şöyle poşetliyorum. Bir bezeden bir poşet mantı oluyor. Bu şekilde 4 ya da 6 kişilik mantı elde edilebiliyor. Şimdi şöyle poşeti bağlıyorum ve bu şekilde buzlukta birbirine yapışmadan donup bekleyebilecek. Tülinin mutfağında bugün evde Kayseri mantısı yaptım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.